Şu anda dünyadan yaklaşık dört yüz kilometre yukarıda, yörüngede dönen dev bir mühendislik harikasına bakıyorsunuz. Uluslararası Uzay İstasyonu, saatte yirmi sekiz bin kilometre hızla hareket ediyor. Bu hızla her doksan dakikada bir dünyanın etrafında tam tur atıyor. Yani burada yaşayan astronotlar günde on altı kez güneşin doğuşunu ve batışını görüyor. Ve işin ilginç tarafı, burası dünyadaki insan yapımı en pahalı yapı. İnşası, taşınması, montajı ve yıllarca süren çalışmalar. Toplam maliyeti yaklaşık yüz elli milyar dolar. Yani tek başına küçük bir ülkenin ekonomisine eşdeğer. İçerideki yaşam ise bambaşka. Yerçekimi neredeyse yok. Eşyalar havada süzülüyor, su damlacıkları bile küçük küreler halinde yüzüyor. Astronotlar yemeklerini dikkatle tüketmek zorunda. Aksi halde yemeğiniz yanınızdaki arkadaşınıza doğru uçabilir. Uzay istasyonu sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda dev bir bilim laboratuvarı. Burada dünyada yapılamayan yüzlerce deney gerçekleştiriliyor. İnsan vücudunun yerçekimsiz ortama tepkileri, yeni ilaç araştırmaları, malzeme testleri ve hatta bitki yetiştirme çalışmaları. Pencereden dışarı bakıldığında ise insan nefesini kesecek bir manzara var. Mavi gezegenimiz ince bir atmosfer tabakasıyla sarılı, sonsuz karanlığın ortasında parlıyor. Ve belki de en etkileyici kısım şu. Bu istasyon, farklı ülkelerden insanların birlikte çalıştığı bir yer. Amerika, Rusya, Japonya, Avrupa ve Kanada'dan astronotlar burada yan yana yaşıyor ve çalışıyor. Uzayda sınırlar yok. Burası insanlığın gökyüzündeki evi. Sadece bilim ve keşif var. Uluslararası Uzay İstasyonu.